250 gram kıyma, 1 su bardağı köftelik bulgur, 1 çay bardağı <clears throat> irmik, 1 su bardağı su. Sen nereden geldin? Kurban oldum.
Sıcak diye buraya geldi. Görüyor musun hayvan?
1 su bardağı irmik, 1 su bardağı su, tuz, karabiber, kimyon, 1 tatlı kaşığı biber salçası, haşlamak için ise tuz, yarım limon suyu, su. Yavrum, kış uykusuna yatsana, öleceksin. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 kepçe haşlama suyu, zeytinyağı, tereyağı, pul biber, üzeri için 1 su bardağı yoğurt, 1 diş sarımsak, 2 diş sarımsak kullanacağız. Tabii şimdi malum bir gün yaz, bir gün kış.
Evet.
Hayvanlar da kış uykusuna yatmıyor. Bak git yat, bir sene daha yaşayabilirsin.
Sıcak buldukları yere kaçıyorlar.
Burada olmaz. Seni burada yaşatmazlar.
Yoksa çok kötü şeyler yaşayacak.
Sen git uyu, kış uykusuna yat, yaza ben seni uyandıracağım. Var mı Serpil arkada yer, uyuversin.
Ben bunu halledeceğim annesi, sen rahat ol.
Şefim anlatalım.
Şimdi irmikle bulguru karıştırdıktan sonra bir su bardağı kadar sıcak su çekeceğim bunun üzerine.
Şefim ver bardağını.
Olur.
1 su bardağı irmik ve bulgurun içerisine sıcak su ekliyor Emre şefimiz.
Bir su bardağı ekleyip bunu bir karıştırıyoruz. Şişmesini bekleyeceğim biraz. Aynı zamanda baharatlarını ekleyeceğiz. İçerisine salçasını koyacağız.
Rejiden dediler ki tembel işi yapıyor irmikle bulguru karıştırıp diyor.
Biraz daha çıtır olmasını istiyorum ve haşlanırken şişip patlamamasını sağlayacağız.
Heh. Eser sana. Hı, hı.
Yüksel abim <laughs> sever mutfak işlerini, o yüzden sorguluyordur diye düşünüyorum.
Maşallah maşallah bir sever.
Yani bize eleştirdiğinden değil aslında.
Tabii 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 tabii. Sen öyle san, iyi niyetini çok suistimal edebilecek bir insandır kendisi de. Neyse.
Şimdi bu henüz sıcakken ve bulgur şişmemişken
Ama içine irmik konulmaz diyor sana. Hı.
peki.
Unla yoğrulurmuş. <laughs> Peki. Emre Şef bütün bildiğimiz doğruları çökertir.
Ne desin?
Doğru. Şimdi bunun içerisinde yağlı bir et kullanacağımız için çok una gerek kalmayacak. Tuzunu ekliyorum.
Anladın sen. Tuzu ekledik. Boş ver şefim, ben orayı kapattım.
Salçasını koyuyorum.
Salçasını ekliyoruz. Hı. Bu da Serpil'in.
Biraz pul biber koyacağım bunun içerisine.
Evet. Efendim Kahramanmaraş'a öncelikle sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Şu baharatlardan da
Bugün Kahramanmaraş'ın özel lezzetlerini mutfağımızda ağırlıyoruz. Tabii ki çok kıymetli şefim Emre Şef'ten. Emre Şef'in enerjisi, duruşu ve gerçekten mütevaziliğiyle bizi çok mutlu etmişti programımıza katılarak.
çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Ve güzel bir sesiyle diyor Yüksel Eser, bak övüyor da yeri gelince.
Sağ olsun.
Bazen gömüyor, bazen övüyor hiç.
Ne derse kabulümüz. Yüksel abiyi seviyorum.
Öyle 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 yapacaksın işte, insanları idare edeceksin, insan insana lazım.
Patron o çünkü
Evet.
İnsan insana lazım.
Emreciğim.
Ya,
Bu aralar zaten ayakları biraz böyle yerden kesildi.
öyle mi?
Hayırlısı inşallah.
Şimdi bu köfteyi salçasıyla
Yüksel abimizi ne yapacağız? Allah nasip ederse. Kız teyzem izliyorsa ne sevinir. Kız teyze hayırlı haberler vardır belki. Yüksel Eser abimizi.
Şşt yapıyor bir de. Tamam sustum. Hı.
Bulgurla irmik biraz şişti. Henüz içinde sıcaklığını korurken etini karıştırıyorum.
Hı hı. Eti koyuyoruz.
Evet. Şimdi iyice köfte haline alana kadar böyle yoğuracağım bunu.
Aa çok enteresan. İrmikle bulguru biraz şişirttin, tuzu koydun ve kıymayı direkt içine ekledin.
Evet. Evet, yani zaten yok yok.
Aa, ben içine iç harç yapacağız sanıyordum.
Bu tuzun da katalizör görevi görmesinden mütevellit bir katılaşacak şimdi hepsi. Daha sonra baharatlar da bulgur henüz sıcakken aromasını vermiş olacak.
Wow, Emre Şef süpersin.
Et de o çiğ bakterilerden kurtulmuş olacak bu sıcaklıkta.
Hmm.
Yine baharatlara ve iyi herkes selamları var.
Hanım ne yapıyor? Çoluk çocuk iyiler. Aleyküm selam. Neydi hanımın ismi?
Çiğdem.
Çiğdemciğim. Aleyküm selam. Öpüyoruz. İnşallah saç ektireceğiz artık. Yeni bir <laughs> Emre Şef'le tanışacaksın tekrardan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Allah Vedat'a yaptım ya Serpil kardeşime.
Ay evet.
Çıkmaya başlamış. İlkleri döküldü. Geçen fotoğraf atmış. Abla diyor fena değil diyor. Dedim oğlum daha güzel olacak. Bekle.
Benim de bütün arkadaşlarım ektirdiler.
Bekle.
Bir tek ben kaldım.
Yani abla işte dediğim böyle olur Serpil.
Bak onu da Nermin sana şimdi hop halledecek miyiz?
Heh. İhsan Hoca ile görüşeceğiz. Bizim kameramanın da çıkmıyor daha nedense ama.
Şimdi bunu
Çıkacak mı oğlum? Gitti mi kontrole? Ha, çıkacak tamam.
Serpil bir 2 litre kadar su koyabilir miyiz buraya haşlamak için?
Tabii koyarız, tabii koyarız.
Ne
Bunu
Koymaz mıyız?
moda oldu?
şimdi parmak haline getireceğiz. Biraz daha, biraz daha yoğuracağım.
Parmak halinde mi yapacağız?
Şöyle parmak haline getirip burada haşlayacağız.
Ha.
Kaynar suyun içerisinde limon ve tuzlu suda.
Haşlama yapacağız. Kızartma yapmayacağız.
Sonra tavada sosla beraber haşlama suyundan da biraz alıp kıvamlandıracağız.
Oo. Şey gibi.
Fellah.
Fellah köftesi gibi.
Fellah köftesi gibi, evet.
Of.
Ama bu daha şeyli olacak bak.
Biraz daha böyle üzerine sarımsak yoğurt da koyacağız.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz iyi bir hamuru oldu şef.
İşte o şey içerisindeki sıcaklığı korumak önemli.
Ben de yardım edeyim.
Olur.
Onu değiştirelim istersen.
Vallahi değiştireyim ben bunu.
Serpil Hanımcığım, şefimin eldivenini alırsan.
Ben alayım şef.
Zahmet olmasın sana.
Yo yo estağfurullah.
Estağfurullah.
<laughs>
Şimdi efendim Kahramanmaraş deyince Urfa, Maraş, oralar hepsi harika.
Evet. Ya anne mutfağını tamamen yaşadığımız yerler.
Rabia şu Üsküdar Belediyesi'ni ara bir bakar mısın? Hı.
Elimde ıslanınca biraz.
Islak diye zorluyor değil mi?
Evet.
Ben
Olsun.
şu kevgirimi alayım şef.
Bu suyun içerisine Serpil sana zahmet birazcık limonla ve...
Ama
Benim eller small ya şef. Seninkiler herhalde medium.
Evet, sana göre alınmış, benim biraz medium.
Ondan. Biraz medium şefimin eli. <laughs> Biraz.
Biraz ama biraz medium.
Şimdi ne yapacağız? Gel kurban olduğum.
limon suya.
Hemen böyle bir yoğurayım vereceğim.
Şefim limonu suya sıkayım mı?
Şimdi biz bunları böyle hızlı hızlı saracağız.
Evet.
Siz buradan hızlı hızlı göreceksiniz. Hiçbir yere ayrılmayın. Kahramanmaraş'ın en özel, en lezzetli tariflerini bugün Emre Şef'le yapıyoruz efendim. Bu da neydi?
Sömelek köfte.
Sömele köfte. İsme bak ya, sömele köfte.
Evet.
Serpil yavaş, kurban oldum yavaş.
Sömelek köfte. Yani bu sönmesinden geliyor.
Kurban olayım git uyu.
Bulguru önce sönmek.
Sövüyorlar mı? Ha, sövmek. Ha, sövme.
Yani <laughs> sönmesinden geliyor.
Sövmesinden geliyor. Ha.
Şöyle parmak haline getirip istersen kolay olsun diye önce çiğ köfte gibi sıkıp sonra avucun içinde yuvarlayabilirsin.
Ha, aa, mantıklı.
Şöyle.
Güzel oldu.
Evet.
Becerdin mi?
Kesinlikle.
Bak.
Çok güzel oldu.
Evet, Kahramanmaraş.
Bunun haşlama suyuna tuz ve limon atmayı unutmayalım.
Ha.
Serpil Hanım işinizi yaparsınız, tuz ve limon.
Ama oradan gülüyor, güldürüyor beni Nermin.
Halil Hocam, rahmetli dedemi her seferinde anıyorum Halil Hocam'la.
Al işte. Diyor ki beni dövüyorsun sandım diyor.
<laughs> Hocam dayak mı istiyorsun? Hayırdır? Yapıyoruz efendim bu işi.
Bu kaynayan...
Sömelek köfteyi bilmiyordum, onu da öğrendim. Kahramanmaraş'ın eşsiz lezzetlerinden. İyi ki geldin.
Oh.
Çok teşekkür ederim. Ben de gerçekten çağrıldığım için çok mutluyum.
Oh.
Hoşuma gidiyor burada yemek yapmak.
Değil mi? Evet, içlerinden sarı saçlı benim yarim bir tane diyor.
Tabii. Sen ne bilirsin bu şarkıları ayol?
Aa, ben her şeyi biliyorum.
Vallahi billahi.
Vallahi boşnak kızı olabilirim ama her şey var.
Görüyor musun?
Urfa, Mardin, Maraş,
Güzel şarkıymış.
Karadeniz, her şey var.
Evet fark ettim.
Ne istersen.
Çok çok gezen bilirmiş.
<laughs> Ben hiç kesmiyorum ki.
Gerçekten mi?
Ben bir mutfaktayım, bir mutfaktayım. Yüksel geçen aradı. O mutfağın görüntüsünü görmüş yaptı. O mutfak ne? O mutfak öyle ne? Dedim <laughs> ne yapayım, kaderim. Kaderim benim. Şöyle. Şef çok güzel oldu bunlar.
Bence de çok güzel oldu.
Bayıldım.
Getirin bakayım sömelek köftelerinizi atın.
İçerisinde de şey var ya, düşünsene kıyma. Ne
Evet.
Aa,
enteresan.
Haşlanırken kıyması
habire çekirdek dökül ayol.
Bu bir de tok da tutar ha.
pişecek. Tabii tabii, tamamen bu doyumluk bir yemek, ana yemek yani. Meze olarak düşünmeyelim.
Kesinlikle. Şimdi büyükler eskiden böyle tarlada, bağda, bahçede çalışıyor ya. Az kıymayla işte çok fazla yemek, tok tutsun, çok acıktırmasın.
Kesinlikle öyle.
Ya kurban olayım var ya, biz şimdi hayat yaşıyoruz gerçekten. Asıl çekmiş olan eski toprak ya. Gerçekten. Benim babam diyor ki <clears throat> indik diyor, geldik Yugoslavya'dan, o zaman eski Yugoslavya. Trenden indik diyor. Bağırıyor diyor kapının önünde diyor. Simit, simit. Simit nedir bilmeyiz ki diyor.
Hadi bakalım.
Almak istesek diyor paramız da yok zaten diyor. Şey getirmişler işte yağ, peynir, onları satacaklar da, yer alacaklar da, ev yapacaklar da. Allah'ım ne zorluklar ya. Biz gerçekten hazıra konmuşuz. Şükredelim, vallahi şükredelim.
Şu anda zaten böyle zorluğa gelecek insan tipi de yok.
Yok yok şef. Aynen.
Hepsini birlikte mi atalım şef?
Ya şu anda böyle.
Olur, hepsini birlikte atarız. Çıkar zaten.
Tamam.
Hemen 3-4 tane kaldı. Bunu da bitirelim.
Şefim şimdi ne yaptık? İrmiği, bulguru, tuzu koyup bir su bardağı sıcak suyla birazcık bekletip böyle elimizle ovduk.
Evet. Yani burada dikkat etmemiz gereken şey bulgur ve irmiği ıslattığımız sıcak suyun soğumaması.
Sonra
Hemen şişecek çünkü.
şişirsin.
Şiştikten hemen sonra, çünkü sıcakken baharatları ve kıymayı koymamız lazım ki o işte istenmedik çiğ bakterilerin yok olması gerekiyor.
Anladım. Kıymayı koydunuz. Evet, baharatları, salça. Ha bak, çok önemli.
Bu çok önemli. Yoksa karın ağrısı yapabilir çiğ et tüketmekten. Çünkü buradaki haşlama onu çok pişirmeye yetmeyebilir. Biz orada o sıcaklıkla kesinlikle öyle, yoğurmakla da pişirme işlemi gerçekleştiriyoruz.
Önden bir pişirme tekniği yaptınız. Hı hı. Tamam, süper. Bakın hanımlar, bilgiler çok güzel. Emre Şef ne dedi? Sıcak suyu koyduktan sonra hızlıca toparlamam gerekiyordu.
Evet.
Çünkü su soğumadan eti ön pişmeye almak lazımdı. Baharatlar da biliyorsunuz bir tık pişirmeye yardımcı olur. Tuzuydu işte içerisindeki diğer baharatlar. Sadece suda dedi pişirmeye çalışırsanız olmaz. Tam pişmeyebilir dedi.
Burada çok önemli bir detay şu.
Hı.
Yine aynı sıcaklıktayken baharatları koymazsak, soğuduktan sonra baharat koyarsak baharat burada pişmemiş olur.
Hı hı.
Burada haşlanmış olur. Haşlanmış baharatın bütün aroması buharla beraber uçacaktır.
Anladım.
O yüzden içine yedirmemiz gerekiyor.
Süper. Süper.
Yani baharatı burada aromasını vermesini sağlamamız lazım.
Anladım, süper.
Şöyle yoğurduk,
Süper.
Hoppa, aldım şef.
bitirdik.
Serpil, bu sabah Pelin'e gittim. Kıyafet almaya, kahvaltı hazırlamıştı.
Gördüm.
Orada iki tane
Serpil çöp mü?
Oraya atsana şef.
hanımefendiyle tanıştım.
Oo.
Birisi yemekçi Tuğçe.
Ver anacığım.
Bir cheesecake'ler falan yapıyor böyle. Dedim ki seni dedim programa istiyorum dedim.
Hı hı.
Daha önce deneyimli olan Nurgül Hanım da vardı yanında. Dedim ki ikinizi dedim önümüzdeki hafta alayım. Şimdi Nurgül Hanım dışarı çıkıyor marka ürünler almak için.
Hı hı.
Gelecekler programa. Birisi bize böyle cheesecake falan filan yapacak, çok güzel. Birisi de böyle şeyler yapacak.
Yemekler. Arasından konuşalım.
O orijinaldi. Bir saatte 4 cheesecake yapmak kolay değildir <laughs> yani.
Şunu sana zahmet.
Bilmiyorum artık Tuğçe'cim ne yapacak. Pelincimle birlikte orada iki tane böyle çok hanımefendi hanımlarla tanıştım ve çok kendimi şanslı hissettim.
Şey yapalım, arasından konuşalım.
Serpil bunu en sonuna sana zahmet alır mısın?
Evet evet, zaten Serpil'in numarasını atacağım dedi. Nurgül Hanım bu hafta yurt dışına çıkacağı için önümüzdeki
Eyvallah.
Zaten biz de bu haftayı
haftaya bıraktık.
Bir tane daha düşürdüm.
muhtemelen önümüzdeki haftayı da biz fullledik, doldurduk ama bakarız, konuşuruz.
Hı hı. Aynen.
Ben hallederim. Sen rahat ol.
O cheesecake'ten istiyorum ya. Muhteşem bir el becerisi var gerçekten Tuğçe'nin.
İnsan bir dilim de bana getirir.
Cheesecake yapmamıştı.
Ha.
Limonlu şey var ya, içi bezeli. Neydi onun adı?
Aa, tartolet.
Yok. İçinde beze oluyor. Üstünde böyle krema. Ay dilimden gitti. Şey story'imde görmüşsündür. Çok güzeldi.
Bu yaklaşık 4-5 dakika burada kaynayacak.
Hı hı.
Biz bir yandan istersen sosunu yapalım.
Tamam, olur.
Sonra onu sosun içerisine alıp pişireceğiz.
Nasıl bir şey vereyim sosu şef? Şu.
Geniş bir yayvan tava yeterli.
Ha öyle mi? Geniş yayva.
Evet, evet, evet.
Aha şey çünkü. Kendini de alacağız.
Evet.
Hı hı.
Tamam, süper.
Kıyafetim de Pelin'den, beğendin mi?
Ben çok beğendim. Hem rengini
Dedim ki bugün birazcık böyle farklı olsun. Pelinciğime gideyim.
hem modelini çok beğendim gerçekten.
Vallahi etiketledim kızlar.
Zayıf olunca işte her şeye yakışıyor.
Hikayeden görebilirsiniz.
Tahta kaşık.
O yüzden kilo almıyorum.
Bak.
Tahta kaşık. Evet, süper.
Şefim de sanki zayıflamış biraz.
Ben zayıfladım, evet.
Değil mi? En son bize geldiğinden bu yana.
Evet. Ondan önce de zaten 53 kilo vermiştim.
Hı hı.
Bir ara bir kilo aldım, tekrar verdim şimdi. Çok şükür.
53 kilo.
Evet.
Ama
Ama diyetle yaptım. Yani ameliyat falan olmadım.
öz kilolarına kavuşmuş diye.
Öz kilo.
<laughs> Yüksel ya.
<laughs> Yüksel abiciğim.
Ne eğleniyor bu da de bizimle ya.
Evet. Bugün
Kimse görmüyor ya. O rahat rahat konuşuyor Nermin.
baya baya zorladı beni.
Zaten bazen öyle bir şey söyle ben böyle kalıyorum. Falan yani.
Çok şey yapma Serpil, dağılmasın.
Okey, bıraktım.
Sana zahmet. Şimdi bu yağı az bir şey pul biber verebilir misin bana?
Sen biliyor musun senelerdir Hüseyin Hoca o karanlık odada.
Vermem mi?
Hey. Adam ne yapsın? Saçları falan dökülmeye başlamış artık.
Kimin Nermin dökülmüş?
İyi yapıyor, ağzına sağlık.
<clears throat> Pul biberimiz.
Pul biber kalmamış mı?
Kalmamış.
Birazcık programı heyecanlandırmamız ve hızlandırmamız lazım. Böyle olmaz şefim.
Ne yapalım?
Türkü söyle.
Eyvahlar olsun.
Eyvahlar olsun.
Eyvahlar olsun.
Kahramanmaraş, ses güzel olur sizin.
Yani bizde biraz ses güzel oluyor ama Urfalıyım.
Siz Urfalı mısınız? Hep Urfalılar geliyor. Dünkü doktor da Urfalıydı. Allah hayırlı ede.
Urfa bizi seviyor.
Hı hı.
Evet. Hı hı.
O zaman Serpil'den güzel bir şarkı bekliyoruz.
Aman benim karga sesim. <laughs> Ay.
Urfalı şefim. Hmm.
Urfalı olan sensin.
Ya ben Urfalı olmamı şeye yönelttim. İyi yemek yapmaya yönelttim. Şarkıyla, türküyle çok ilgilenmedim yani.
Burada ne var şefim?
Burada aşçı şapkası var.
Hmm. Kazıttım diyorsun ellerime, aşçılığımı.
Evet.
Süper. Evet, şimdi fellah köftesi gibi güzel bir tereyağlı sos hazırladık efendim. Bir yandan da az önce yoğurduğumuz köfteler pişti.
Şimdi bunu bu kadar bir kepçe verebilir misin bana sana zahmet? Köfteler pişti, şimdi buraya alacağım.
Suyundan alacaksın.
Hı hı.
Bunu kapatıyorum. Çok...
İrmikle çok kolay ve pratik bir şekilde oluyor biliyor musun şef? Şu an yani şipşak hazırlayıverdi.
Evet. İrmik biraz da tutuyor işte yani o aslında.
Tencereyi çekebilir miyiz Serpil köşeye?
Şöyle iki kepçe suyundan alıyorum.
Ne canım?
Belki şöyle bırakayım.
Sen var ya.
O bulgur zaten pişince daha da şişti orada.
Hı hı.
İçindeki etler de pişti. Baharatlar da tamamen yapraklarını açtı ve aromasını verdi.
Kendi suyundan aldık.
Kendi suyundan aldık.
Baharatlarını ekliyoruz.
Şimdi buradaki baharatların,
Tuz, karabiber, kimyon.
yani burada içine koyduğumuz baharatlardan ayırıp buraya da koyuyoruz. Yani bu, evet, orada oradan çıkıp burada kendini yalnız hissetmesin diye, kardeş olduklarını anlasınlar diye aslında bu işlemi yapıyorum.
Anladım, ikiye böldünüz. Anladım şef.
Aynı aromayı veriyorum.
Süper. Harika ötesi.
Bunu şimdi kıvamlandırdıktan sonra onu alıp olur.
Alalım onu istersen artık.
Şimdi içine alıyorum.
Hı.
Hemen alıyorum. Sen alacak mısın?
Buyurun efendim.
Sen al.
Ben alayım. Ay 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 bir de kırmayayım.
Senin de elindeymiş.
Boşnak böreği yedim Serpil sabah.
Yok yok. Böyle az az alabilirsin.
Nazik davranayım değil mi?
Hararet yaptım.
Evet.
Tabii.
Çünkü
Ben siz yersen hararet yapar sana.
şöyle
Aman ekrana bakın, ekrana, içine giresi geliyor insanın.
Sos olarak
Oy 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 oy. Kahramanmaraş selam olsun efendim.
Aman Tuğba bugün kaçırdı gelseydi bak.
Selam olsun.
Tuğba da Maraşlı ya.
şöyle sallayarak bu baharatı yediriyoruz buna sosu. Diğerlerini vermeye de bilirsin artık.
İyice biraz daha yoğururlarsa hiç dağılmazlar. Biz şimdi canlı yayında değil mi? Biraz hızlı hızlı yaptık diye.
Evet ya aslında şimdi o dağıtmasın bunu Serpil.
Heh. Dağılmayalım Serpil.
Tavamız biraz ufak geldi.
Sıkıştırmayayım diyorsun. Ben onu alırım.
Şimdi bu kızgın yağla da kızarmış olacak aynı zamanda.
Tabii toparlayacak kendini.
Bu sefer hiç dağılmayacak. O haşlandığı için öyle görünüyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi çok daha güzel bir görüntü zaten beraber izleyeceğiz. Şöyle yavaş yavaş.
Yüksel var ya, her şeyi biliyor şef.
Hı hı.
O yüzden yani ben yoksa ne haddime.
Anladım.
Ben bir tabak getireyim, onu alalım şefi.
Ama Yüksel abi gerçekten yemekten anlıyor yani. Biz biraz sohbet ediyoruz.
Anlar, anlar. Kendisi daha önceden yapmış. Hangi programı yapmıştı?
Evet.
Neydi adı ya? Neydi adı ama? Söyleme, söylemeyeceğim.
Ay.
Ha. Söyleyeyim mi? Tamam.
Buna koyalım ne dersin?
Olur. Direkt onun içerisine böyle devireceğim şimdi.
Tamam.
Kenarını sonra sileriz.
Hı hı.
Üzerine de en son servis yaparken yoğurt falan koyacağız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel bir aroması var.
Var ya, yoğurtla beraber sarımsaklı yoğurt hatta yapacaksınız.
Evet. Evet.
Of of yani. Ve bakıldığında da çok besleyici. İçinde hem protein var hem karbonhidratı var.
Hem et var hem karbonhidratı var.
Tek öğün gibi bile düşünebilirsiniz. Yanına pilav makarna da yapmaya gerek yok.
Yok. Buna pilav zaten yapmayın. Güzel böyle narlı sumak ekşili bir salata çok güzel olur bunun yanında.
Oo, sumak ekşili dedi, beni vurdu o şef.
Maraş mutfağında da çok yoğun kullanılıyor.
Var var var. Vallahi işte olduk Urfalı.
Biz sömelek köftemiz bu kadar.
Heh.
Bu hazır. Şimdi ikinci tarifimize geçelim.
Eskiden acı yiyemezdim. Şimdi acı da yiyorum artık.
Ben de Nermin acı yemediğim zaman bir gün yemediğim zaman bir kolum yokmuş gibi hissediyorum.
Ama
Bir Urfalı olarak. Çok yoğun tüketiyorum yani. Sabah kahvaltıda bile 15-20 tane acı biber yiyorum ben.
ye ye.
Evet.
Kolun olsun, Allah muhafaza. Ne yapacaksın?
<laughs> Örnek veriyorum.
Yemekleri kim yapacak? <laughs> Örnek vereyim.
Şöyle. Şunu
Şuradan döksene.
hemen hangi kameradayız burada?
Kameramız görsün. Burada detay.
Tamam.
Halil hocam orada
Şöyle.
Aa.
master yaptı artık tahta üzerinde.
Cim oldu.
Jimmy ya da burayı çekebilir misiniz? Nasıl çekiyor? Şunu görmek istiyorum yani. Bakın. He he. Kim durabilir orada? Kimse.
Aa.
Şöyle bırakayım. Bunun üzerine birazdan sarımsaklı yoğurt koyacağız.
Evet, birazcık göbek oldu adamda.
Sarımsağımız bir diş varsa hemen onu da yapayım istersen.
Olsun. Can boğazdan gelir. Nasıl dursun orada adamcağız?
Yoğurdun ama. Hemen getireyim hemen.
Evet. İsterlerse normal yoğurt da kullanabilirler.
Değil mi Halil Hocam? Doğrudur diyor. Halil Hoca güzel oldu mu? Çok sıcak vermeyeyim şimdi.
Oy Kahramanmaraş'a Sömelek köfte.
Sömelek köfte.
Evet efendim, sizlere gönderiyoruz bunu.
Ah dur gel.
Geldi mi Serpil Kök?
Geldim.
İlk tarifimiz hazır. Sömelek köfte. Şimdi neyle devam ediyoruz? Üstüne dökecek miyiz?
O sosunu hazırlıyor hemen ben.
Yoğurdunu da dökelim.
Tamam. Hocam tatlı yiyelim, tatlı konuşalım mı? Bir tane alalım mı? Gel.
Alalım.
Sen hep yiyorsundur, sana yok.
Yok, bana verme.
Şimdi sen kazana düştün. Takılıyorum ya şefim ha.
Yok yok. Ya biraz da bir diş problemi de yaşıyorum.
Aşk olsun. Gel şef. Gel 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 gel. Yaşıyor musun? Geçmiş olsun.
Evet ya, teşekkür ederim.
Dişçi var mı?
Elinize sağlık.
Dişçiye götür.
<laughs> Dişçi de var mı?
Aa, bizde her şey var.
<laughs> Saçı ekiyoruz, dişi de yaptık mı bütün sorun bitiyor.
Tabii geçen Serpil'in yaptırdık dişini.
<laughs>
Serpil memnun kaldı mı Zeynep Hoca'dan?
Ha, gördüm ama gördüm.
Değil mi? Zeynep çok güzel bir dişçi. Hemen tadıyoruz efendim. Şunu da çok merak ediyordum çünkü. Gelmedi, kurban oldum. Heyecanlandım, elim titriyor.
Çok değişik ve farklı.
Bu nasıl bir şey ya? Pestil tadı gitmiş.
Evet, çok lezzetli olmuş gerçekten.
Tamam hocam, toparlayacağız, boğazımıza dizdin ya.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Var ya Reji, bugün çok şanslısınız. Kameramanlar sizler de aynı şekilde, bu yemekler efsane olmuş. Harikasınız. Seviyoruz sizi.
Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Her zaman olduğu gibi efendim programımızın sonuna geldik. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Hepimize tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Pazartesi aynı saatte görüşmek dileğiyle en güzel emanet ediyorum. Hafta sonunu güzel ve böyle sakin geçirin efendim. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.